Şahmaran ötemiz sonsuz olsun arkadaşlar. yirmi sekizinci enerji alanımız herkese hayırlı uğurlu olsun. Özellikle Refik Korkmaz eğitimi mensuplarına. Sevgili arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Zehra Güney ben. Ankara'da bu eğitimleri benden yüz yüze, tüm dünyada ise online olarak alabilirsiniz. Online eğitimi almak çok şahane bir şey arkadaşlar. Evinizin en rahat, en konforlu köşesinde oturuyorsunuz. Hiçbir yolculuk yapmadan, hiçbir zahmete katlanmadan, yorulmadan e, bilgisayarınızı açıyorsunuz ya da tabletinizi ya da akıllı telefonunuzu bizlerle görüntülü bağlantıya geçiyorsunuz ve oradan eğitiminizi çok şahane bir şekilde, rahat bir şekilde alıyorsunuz. Eğitimle ilgili şunları söyleyebilirim. Benim rehberliğimle alırsanız bu eğitimi arkadaşlar, ki eğitimden sonra da rehberliğim devam edecek, sorularınıza açık olacağım. Her bir modül için yazdığım ayrı ayrı kitapçığım var. Bu kitapçıkları sizlere hediye edeceğim. Eğitim esnasında yaptığımız bütün çalışmaları içeren kitapçıklar bunlar. Refik Hoca'nın e, sembol dili kitapçığını hediye ediyoruz. Facebook'ta Refik Hoca'nın açtığı e, kapalı gruplara kaydınızı yaptırıyoruz. Oralarda Refik Hoca e, eğitim verdikçe canlı olarak düşüyor orada. Birebir izleyebilirsiniz kendisini. Ayrıca arkadaşlar oradaki kayıtlı yüzlerce eğitim videosunu ücretsiz ve sınırsız bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Unutmayın, o gruba sadece eğitim almış arkadaşlar katılabiliyorlar. Daha detaylı bilgi almak isterseniz, size kendinize has özel sorularınız varsa beni telefonla arayabilirsiniz arkadaşlar. E, telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki yüz altmış dört altmış bir on üç. Almanya için artı kırk dokuz yüz yetmiş sekiz altı yüz elli bir yirmi beş kırk. Ayrıca on sekiz Nisan ile on yedi Mayıs arasında Almanya'da Frankfurt'ta bulunacağım. Frankfurt ve yakın çevresindeki arkadaşlar da birebir e, seanslar, şifa çalışmaları ya da e, Refik Korkmaz eğitimlerinin birinci, ikinci, üçüncü modülünü yüz yüze alabilirler. Selamlar, sevgiler.